Evet geldi, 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 geldi. İrişkinlerimiz geldi. Bu havada, bu soğuk havada irişkin yenir. Yanına teresi, turbu, şalgamı bir ekmek arası yapak. Şöyle suda ıslayalım. İrişkin bu kardeşim. Böyle. O yüzden ısladım bak. İrişkinleri görüyorsun. Böyle doğrayacağım bak. Daha taze ha. Tazeliğini görüyorsun bak. Burcu burcu ya, burcu burcu ya. Tazeliğini görüyorsun. Adana irişkinidir bu. Yanına iki tane de biber atayım şöyle ya. İrişkinler ocağa girdi. Tazeliğini görüyorsun değil mi? Tabii çabuk pişer bu hemen. Sulu sulu. Cız cız edecek. Ekmeği de böyle aldım. Bunu yağlayacağım güzelce. Sadece tereyle yiyeceğim. Kışın irişkin yiyin ha bak hele. Yazın olsa ayranla. Kışın şalgamla. Kısık ateş yaptım, imil imil pişsin. Kısık ateşte imil imil. İmil imil pişiyor. Ciğerci Mehmet'te. Adana'ya gel. İrişkini ye, irişkini. Etin kendi yağı, kendi suyu. Etin suyu çıkıyor. Olanlardan alayım şöyle bak. Sadece ve sadece tere koyacağım. Aha. Bu nereden çıktı ya? İrişkine limon mu sıkılır? Şöyle gördün mü? Aldım. İlacı tuttur, teredir. Olmaz böyle bir lezzet. Yen mi Fındık Ali? Ye şu irişkinin tadı nasılmış.
Şalgam da şalgam ama.
Abi benim kendi şalgamım olur mu?
Vallahi fena yapıyor. Şunun tadını.
Yiyen bilir. Başka bir şey söyleyeyim. Adana'ya gel, irişkinimi ye. Afiyet olsun.